Shop.airkop.top ve One-Mall platformlarında şüpheli işlemler. www.kriptohukukcu.com Kripto Varlık Hukuki Danışmanlığı. Shop.airkop.top ve One-Mall platformlarında kullanıcıların şüpheli işlemlerle karşılaştığı yönünde şikayetler artıyor. Bu platformlar USDT kripto para sistemi ile işlem yaparak başlangıçta güven sağlamaya amaçlıyor. Ancak kullanıcıların mağduriyet yaşadığı durumlar ortaya çıkabiliyor. İşleyiş ve karşılaşılan sorunlar. Küçük siparişlerle başlatma. Kullanıcılar başlangıçta 10-20 dolarlık siparişlerle sisteme dahil ediliyor. Yüksek miktarlı sipariş talepleri. İlerleyen süreçte 300-500 dolarlık siparişlerle kullanıcılar daha büyük yatırımlar yapmaya teşvik ediliyor. Sevkiyat eksikliği, satışa sunulan ürünlerin teslimatı yapılmıyor ve gerçek bir sevkiyat sistemi bulunmuyor. Sistemden engellenme, şüpheli işlem fark edildiğinde kullanıcılar sistemden çıkarılıyor ve yatırdıkları paralara erişimleri engelleniyor. Kullanılan iletişim kanalları: E-posta, spot@volesaleswip.com. WhatsApp numarası, +1 305 -7464. Tanınmış platform amblemleri, TikTok ve WhatsApp logoları izinsiz kullanılarak güven oluşturulmaya çalışılıyor. Dikkat edilmesi gerekenler. Tanımadığınız platformlardan kaçının. Güvenilirliği doğrulanmamış platformlarla işlem yapmaktan kaçının. Kripto para transferlerine dikkat. Tanımadığınız platformlarla veya kişilerle kripto para işlemi yapmayın. Kişisel bilgilerinizi koruyun. Kimlik ve ödeme bilgilerinizi paylaşırken dikkatli olun. Resmi şikayet kanalları, şüpheli işlemlerle karşılaştığınızda yetkili mercilere durumu bildirerek yasal yolları kullanın. Bu tür platformlarda güvenliğinizi korumak için dikkatli olmak ve şüpheli durumlarla karşılaştığınızda gerekli önlemleri almak büyük önem taşıyor.